Orada Tanrı her şeyi sağlıyor, ihtiyacımız olan bir şey yok ve günah da yok. Bu akıllılarla akılsızlar arasında gördüğümüz gibi fark yok o kadar. Böyle dağınık bir şekilde insanlar takip etmeye çalışıyor. Çok derin bir felsefe, gnostik bir inanç. Burada kişilerin yaptığı bencillik değil ya da zulüm değil, onlara paylaşamayacakları bir şey istiyorsun. Veremeyiz sana bundan. Eksikliğinin farkında olman için bir dine mensup olman gerekmiyor zaten. Kendi yaşamına baksan, kendine verdiğin sözleri bile tutamayacak durumda olan insanlık farkında bunun. Etrafınızdaki insanlar cennet deyince neyi düşünüyor? Eminim aklınıza gelmiştir. Bazı internette gördüğümüz o videolarda dindar hacıların ve hocaların o cenneti överek anlattığı huriler, şaraplar, altınlar, şunlar, bunlar çok farklı şekilde anlatılıyor. Bunu Hristiyan, Müslüman fark etmeksizin. Cennete bakış açıları ne? O son gün geldiğinde, o an geldiğinde, Tanrı ile yüzleştiğin o an neyi arzuluyorsun? Senin arzun ne? Neyi bekliyorsun? Bugün bakacağımız benzetme bu konu hakkında. Gelin birlikte bakalım. Matta yirmi beş, on kız benzetmesi. İlk başta Rabbin sözünü okuyacağız. Ondan sonra da ayet ayet ilerleyip sözü anlamaya ve yaşamımıza da uyarlamaya bakacağız. Gelin birlikte yapalım bunu. O zaman Matta yirmi beşten okuyorum. O zaman göklerin egemenliği kandillerini alıp güveyi karşılamaya çıkan on kıza benzeyecek. Bunların beşi akıllı, beşi akılsızdı. Akılsızlar yanlarına kandillerini aldılar ama yağ almadılar. Akıllılar ise kandilleriyle birlikte kaplar içinde yağ da aldılar. Güvey gecikince hepsini uyku bastı. Dalıp uyudular. Gece yarısı bir ses yankılandı. İşte güvey geliyor, onu karşılamaya çıkın. Bunun üzerine kızların hepsi kalkıp kandillerini tazelediler. Akılsızlar akıllara, kandillerimiz sönüyor, bize yağ verin dediler. Akıllar olmaz, hem bize hem size yetmeyebilir. En iyisi satıcılara gidin, kendinize yağ alın dediler. Ne var ki onlar yağ satın almaya giderlerken güvey geldi. Hazırlıklı olan kızlar onunla birlikte düğün şölenine girdiler ve kapı kapandı. Daha sonra gelen öbür kızlar, Efendimiz, Efendimiz aç kapıyı bize dediler. Güvey ise size doğrusunu söyleyeyim, sizi tanımıyorum dedi. Bu nedenle uyanık kalın. Çünkü o günü ve o saati bilemezsiniz. İnsanlar o saati ve günü bilme konusunda çok emin davranabiliyor. Emin davranabiliyor derken yani ne zaman öleceğini, Tanrı'yla ne zaman yüzleşeceğini çok iyi biliyormuş gibi davranıyor veya yaşıyor. Yani sözleriyle biliyorum demese de, yani ben şu gün öleceğim, böyle öleceğim, şöyle yapacağım değil de bunun burada bahsetmek istediğim şey, yani onu sonra da yaparız. Ya boş ver. <laughs> Önemli değil. Ya bu konular uf, başımızı yoruyorsun, ya başımızı ağrıtıyorsun, bizi yoruyorsun böyle konuşarak. Nereden bileceğiz ya? Hepsi aynı şeyi söylüyor zaten. Bütün dinler aynı değil mi kardeşim? <laughs> Birçok farklı şekilde bunu duyabilirsiniz. Fakat burada ne anlatmak istiyor? Gelin bakalım.
Burada göklerin egemenliğini anlatıyor İsa Mesih tekrardan. Benzetmelerin de amacı bu zaten. Bilmediğimiz, görmediğimiz, hatta bir yazarın dediği gibi göklerin egemenliği, yani Tanrı ile o birlikteliğin, Tanrı'nın egemenliğinin kesin olduğu bir alandan bahsediliyor. Ve o göklerin egemenliğini biz Aden bahçesinde görüyoruz göklerin egemenliğinin olduğunu. Orada Tanrı her şeyi sağlıyor, ihtiyacımız olan bir şey yok ve günah da yok. Ve bir yazar şöyle söylüyor, anlatıyor bu durumu. Diyor ki oradan kalmış bir sevgimiz var. E biz orada o sevgiyi tattık. Biz de biz orada o mutluluğu tattık ve o sevgiye hala hasret bir şekilde bekliyoruz. Ve hala o sevgiyi arıyoruz. Çünkü hala tam olarak bizi tatmin edecek olan şeyi bulamadık. Burada baktığımız yerde de İsa Mesih yine göklerin egemenliğini anlatmaya çalışıyor insanlara. Gerçekten o kadar önemli ki bunu onlarca defa anlatıyor İsa Mesih. Onlarca defa göklerin egemenliği şöyledir, göklerin egemenliği böyledir diyor. Burada on kıza benzetiyor. Bunların beşi akıllı, beşi akılsız. Akılsızlar yanlarına kandillerini aldılar ama yağ almadılar. Yani kandil var, içinde yağ var ama ekstra yağ anlamında yok. Çünkü nereden biliyoruz? Bir sonrakinde akıllılar ne yapıyor? İşte kandilleriyle birlikte kaplar içinde yağ da aldılar. Güvey gecikince hepsini uyku bastı, dalıp uyudular. Burada bu ayetleri duyunca belki aklınıza da gelmiştir. Yani burada güvey, yani İsa Mesih bir gün geri gelecek. O geri gelmeden önce kim bekliyor sorusu değil aslında burada sorulan. Burada aslında sorduğumuz soru bekliyor muyuz değil, nasıl bekliyoruz? Çünkü herkes bekliyor. Herkes bir gün ölümü tadacağını biliyor. Herkes farkında. Bunu bir dine üye olup olmamak ya da bir e, dini kabul etmek ya da etmemekle alakası yok. Burada hepimiz biliyoruz bu hayat bir gün son bulacak. Bundan eminiz. Fakat o son bulduğunda nasıl bulunacağız? <laughs> Yani o an geldiğinde biz ne durumda olacağız? Burada cevaplamaya çalıştığımız sorulardan bir tanesi de o aslında. Burada gördüğümüz gibi on kız var. Yani hepsi kız. Akılsız da akıllısı da kız. Yani bir imanlı görünümünde olan insan. Bunu hemen dine de bağlanmak gerekir. Çünkü bir ateiste sorsan o gün geldiğinde gururla bekliyor. Yani o gün ben de hazırım. Ne olur öleceğiz kardeşim. <laughs> Yani bedenimiz toprak olacak. Tamam. Gördüğümüz gibi hepsi ateist, deist, din üyesi, üyesi olmayan fark etmeksizin hepimizin bir bekleyiş tarzı var. O anı hepimiz bekliyoruz. Herkes o anlamda eşit, dışsal anlamda. Ve hepsinin kandili var. Kandili de bu dışsal bir şekilde görünen bir inanç. Dediğim gibi bu inanç olarak da olmak zorunda değil. Dışsal olarak sunulan bir şey var. Yani birisi ben iyi bir insan, adil bir insan olmaya çalıştım diyerek onu en ön plana atar. Birisi de ben din, bu dine üyeyim ve bunun içinde ben adil, iyi bir insan olmaya çalıştım. İyi bir Müslüman, iyi bir Hristiyan, iyi bir Yahudi, iyi bir Hindu, artık neyse orayı doldurun siz. Ve gördüğümüz gibi o gün geldiğinde hepsi çıkıyor güveyi karşılamaya. O an geldiğinde hepsi bir anlamda hazır.
Karşılamaya çıkmaya hazırlar. Ve kandillerini alıp o kendilerinin bir nevi inançlarını temsil eden o kandili alıp sokağa çıkıyorlar, yola çıkıyorlar. Fakat sonra görüyoruz ki uykuya dalıyorlar. Bunu da şöyle algılayabiliriz. Yani insan olarak bizler o büyük bir beklenti içindeyiz. Büyük bir şekilde ilan ediyoruz. Bunu bir komünist gider, o bir gün komünist, gerçek komünizm geldiğinde, gerçek şeriat geldiğinde, gerçek din devleti geldiğinde, gerçek göklerin egemenliği geldiğinde diye farklı şekillerde anlatabiliriz. Hepimizin beklenti içinde olduğu büyük bir şey var. Fakat günlük hayatın yorgunluğu, günlük hayatın ya bundan bir şey olmaz. Ya şöyle de olur, sorun değil. Ya tamam o gün gelecek ama insanız yani, biz de mükemmel değiliz. Şunları şunları yapalım, böyle yapalım, şöyle yapalım, artık neyse o uykuya dalma başlıyor burada anlatılan. Fakat burada anlatmak istediğimiz hani uykuya dalmak direkt bir günah anlamında değil. Sadece hayatın akışı, hayatın devamı, devamlılık hali var. Bu akıllılarla akılsızlar arasında gördüğümüz gibi fark yok o kadar. Tek fark var. Akılsızlar sadece o ana yetecek kadar yağ alıyorlar. Akıllılar ise o ana ve sonrasına yetecek kadar yağ alıyorlar. Aradaki tek fark bu. O zaman bizim anlamamız gereken ya da anlatmamız gereken, idrak etmemiz gereken o yağ almasının yeteri kadar yağ almayla yeteri kadar yağ almama arasındaki fark nedir? Neye göre, kime göre biz bunu anlamalıyız? Çünkü burada güveyin gecikmesi bir imanımızın denenmesi, bu hayatın ya çok mükemmel şeyler iddia ediyorsun. Sen buna layıkıyla yaşıyor musun? Gerçekten bunu anlamış, idrak etmiş biri misin? Bir gün bir çok sevdiğim bir abim bana çok derin bir teolojiden bahsetti. Teoloji derken de yani bir dünyaya bakış açısından bahsetti. Ve dedi ki şu kişinin öğretisine göre dünya böyledir, dinler şudur, bunun üstünde bunlar vardır ve onun öğretisi dinlerin üstünde bizi gerçekten kurtaracak olan bir öğretidir. Benim de merak ettiğim şu oldu. Ya bu anlattığın kişi bu dediklerini yapabildi mi? Gerçekten yaşadı mı yoksa sadece öğretti mi? Çünkü benim için <laughs> çünkü herkes konuşabilir. Herkes anlatır. Önemli olan onu yaşamak. Çok güzel bir şey anlatabilirsin. Ama o, o çok güzel anlattığın şeyi yaşayabiliyor musun? Uygulayabiliyor musun? Yoksa lafta mı kalıyor? Ve sonra <laughs> öğrendim ki bu kişi dediklerinin hiçbirini doğru düzgün yapmamış. Tam tersine onun zıttını yapmış. Fakat etrafındaki insanlar öyle öğretmiş. Ve bunu gören sonradan insanlar da zaten reddediyor o öğretiyi ve uygulayan kalmıyor. Fakat böyle dağınık bir şekilde insanlar takip etmeye çalışıyor. Çünkü çok derin bir felsefe, gnostik bir inanç, gizli bir bilgi gibi karşılanıyor. Burada da anlatılan aslında bir anlamda o bize. Burada bir iman test edilişi var. Yani gerçekten bu senin inancın mı yoksa dışarıdan birinin mi? Yani burada anlatılan gerçekten senin inancın mı? Yani bu inanca sahip misin? Yoksa o ana hazırlıktı fakat onun sonrası hiçbir zaman tam olarak düşünülmedi mi?
Sonraki ayetlere baktığımızda da görüyoruz ki gece yarısı bir ses yankılandı diyor. Bir kriz anı var. Bir panik. Uyanıyorlar gece yarısı. İki grup da uykuya dalmış. İkisi de uyanıyor. Birisinin kandili yanarken yeteri kadar yağ var. Diğerinin kandili sönmeye başlıyor. Ve gördüğümüz gibi akılsızların buradaki durumu panik halinde. Sönmeye başlamış. O dışsal gösteriş, o bir gün yani bence böyle yapılmalı, böyle olmalı, böyle yapmalıyız. Din budur kardeşim derken o son anda gerçeklik, hakikat ortaya çıkıyor. Dışsal gösterişin yetmediğini anlamaya başlıyorlar. Çünkü yeteri kadar yağ yok. Yetecek kadar yağları kalmamış. Ve sonrasında bir panik içinde talep ediyorlar. Bize yağınızdan verin. Yani sizde ekstra var, onu bizimle paylaşın. Fakat bu kişiler reddediyor. Beş akıllı kız bu diğer beş kızın taleplerini reddediyor. Neden? Çok mu kötü oldukları için? Hayır. Burada anlatılmak istenen farklı bir ders var. Buradaki yağ devredilemeyecek bir şeyi temsil ediyor. Yani sen ve ben imanımızı bir kişiye devredemeyiz. Yani sana iman et, hemen şunu da şunu da kabul et. Bunu da kabul et, bunu da böyle yap. Bunu yapamazsın. Bu bir anda olan bir şey değil ki iman. Daha önceki benzetmelerde dediğimiz gibi bir alçak gönüllülük gerektiriyor, bir hazırlık gerektiriyor, bir ciddiyet gerektiriyor. Bunu son dakikada o panik halinde almak mümkün değil. Bu nedenle burada kişilerin yaptığı e, bencillik değil ya da zulüm değil. Onlara paylaşamayacakları bir şey istiyorsun. Veremeyiz sana bundan. Çünkü sonra bakacağımız ayetlerde gördüğümüz gibi burada bahsedilen kişisel bir ilişki var. Ben seni son anda şu biriyle tanıştıramam. Hemen tanışın. Acil. Ya da hemen bunu anla. Anlayamazsın. Çok derin bir hakikat var orada. O son anda yapılacak bir şey değil. İçsel bir durum, içsel bir hakikat. Senin de benim de bildiğimiz gibi bunu ha ben bunu öğrendim. Ben bunu yaşayarak öğren yaşayarak öğrendim deriz bazen. Neden? Çünkü yaşamak gerekir. Bir anda olmaz. O acıyı tadarsın mesela bir durumda. O acıdan ders çıkarırsın. Onu öğrenirsin. Ben sana bunu sabaha kadar anlatsam tamamını anlaman veya anlasan bile, yani idrak etsen bile bir anlamda tamamını hissedemezsin. Bu nedenle o tamamen senin olamaz. Senin olmayan bir şeyi başka birinden son dakikada, özellikle güveye gelirken o ikinci İsa Mesih'in gelişini temsil eden, o Tanrı ile yüzleşeceğimiz anı temsil eden bu anda mümkün değildir. Yani bir anlamda kilisedeyseniz ya da bir inanç topluluğundaysanız annenizin imanı, pastörünüzün imanı, başkası çok sevdiğiniz bir teoloğun imanı sizin için geçerli değildir. O onların imanıdır. Sizin olmayan bir şeyi onlardan talep edemezsiniz çünkü onların vereceği bir şey değil.
Ben ilişkimi, biriyle olan ilişkimi başka birine devredemem. Bu da böyle bir şeydir. Kiminle olan ilişki ona bakacağız şimdi. Ve akıllılar onlara diyor ki gidip satın alın. Akılsızlar da çıkıyorlar yola satın almaya son dakikada. En iyisi diyorlar satıcılara gidin, kendinize yağ alın dediler. Ne var ki onlar yağ satın almaya giderlerken güvey geldi. Hazırlıklı olan kızlar onunla birlikte düğün şölenine girdiler ve kapı kapandı. Daha sonra gelen öbür kızlar Efendimiz, Efendimiz aç kapıyı bize dediler. Güvey ise size doğrusunu söyleyeyim, sizi tanımıyorum dedi. Çok ilginç bir ifade var orada. Kapı kapandı. Yani bir gün geldiğinde o fırsat kapısı kapanacak. Bu nedenle bizlerin amacı sadece onu tanımak değil, insanların tanıması için, Tanrı'yı tanıması için insanları davet etmek. Bu ilişkiyi ve bu inancı bir anlamda sorgulamalarını sağlamak. Neden? Çünkü sorgularsan ihtiyacının farkına varıp o ilişkiyi sağlamış olurlar. Ve burada gördüğümüz bir ilginç detay daha var. Orada diyorlar ki Efendimiz, Efendimiz. Yani o güveye yaklaşımları doğru. Saygı var. Onun kim olduğunu biliyorlar. Bu nedenle saygıyla yaklaşıyorlar. Tanrı hakkında, Allah hakkında konuşurken de böyle şaşalı cümlelerle öyle şeyler söyleriz ki her şeye egemen olan Rab, her şeyi bilen Rab diyerek bizler bir anlamda onu bildiğimizi, tanımasak da onu bildiğimizi göstermiş oluruz aslında. Hangi dinden olursak olalım bizim eksik olduğumuzu kabul ettiğimiz anlar vardır. Ve Tanrı'yı bir anlamda o ilişkide tanırız. Onun mükemmelliğine bakarak eksik olduğumuzu görürüz. Problem burada bilgi eksikliği değil. Hepimiz bunu biliyoruz. Buradaki problem bilgi probleminin üstünde ilişkisel bir problem. Neden? Cevaba bakıyoruz. Efendimiz, Efendimiz aç kapıyı bize dediler. Güve ise size doğrusunu söyleyeyim. Sizi tanımıyorum. Birçok Müslüman arkadaşımla konuştuğumda bu fikir biraz daha netleşiyor. Bu elbette Hristiyanlar için özellikle anlattığımız ayetlerden biri. Çünkü başka birinin imanına dayanarak yaşamak hakkında da bahsediyoruz. Fakat burada Müslüman kardeşlerimin içinde bir söz var. O son gün geldiğinde sizlerin, bizim, hepimizin sorması gereken soru veya cevaplaması gereken soru Tanrı'yı tanıyor musunuz? Yani o son dakikada beni azarlayacak mı? Beni şu kadar mı cehenneme gönderecek, bu kadar mı? Direkt cennete mi alacak? Ne olacak? Ne bitecek? Bir bilinmezlik içine değil, onu tanımak. Probleminiz, problemimiz bu dünyanın problemi bilgisel bir problem değil. Eksikliğinin zaten farkında. Bunu, bunu eksikliğinin farkında olman için bir dine mensup olman gerekmiyor zaten. Kendi yaşamına baksan kendine verdiğin sözleri bile tutamayacak durumda olan insanlık farkında bunun. Fakat buradaki problem ilişkisel bir problem. Yani bunu çözebilecek olan kişiyi tanıyor musun? Onunla ilişkin, onunla samimi bir bağın var mı? Çünkü verdiği cevapta sizi tanımıyorum diyor. Siz kimsiniz?
Sizi tanımıyorum. Siz onu tanıyor musunuz? Tanrı sizi tanıyor mu? Sizi biliyor. Sizin yüreğinizi biliyor. Fakat bir o tanışmışlık var mı aranızda? Böyle bir samimi bir ilişki var mı? Çünkü buradaki dikkat eden şeylerden bir tanesi sizi sevmiyorum değil. Siz kötüydünüz değil. Siz şöylesiniz, siz böylesiniz değil. Sizi tanımıyorum. Bunu İsa Mesih birkaç yerde de tekrar ediyor. Her Rab, Rab diye ona gelen kişi, yani senin adınla şunu yaptık, senin adınla bunu yaptık, seni, seni şöyle sevdik, seni böyle sevdik. Uzak durun benden. Sizleri tanımıyorum. Ey kötülük yapanlar. Yani kendine İsa Mesih'in talebesi olarak adlandıran Hristiyanım diyen kişiler için de geçerli bu sözler. Fakat özellikle etrafında bulunan Müslüman kardeşlerimi de bu düşünceye davet ediyorum. Onu tanıyor musunuz? Bir bağınız var mı? Yoksa son günde acaba ne olacak? Acaba yeteri kadar yağınız var mı? Biraz önce bahsettiğim o ayet Matta yedi yirmi birde geçiyor. Matta yedi yirmi birde İsa Mesih etrafındaki insanları uyarıyor. Bu uyarıları da çok ciddi. Hepimiz için çok ciddi ayetler, sözler. E yedi yirmide bana Ya Rab, Ya Rab diye seslenen herkes göklerin egemenliğine girmeyecek. Ancak göklerdeki babamın isteğini yerine getiren girecektir. O gün birçokları bana diyecek ki Ya Rab, Ya Rab, senin, biz senin adınla peygamberlik etmedik mi? Senin adınla cinler kovmadık mı? Senin adınla birçok mucize yapmadık mı? O zaman ben de onlara açıkça sizi hiç tanımadım. Uzak durun benden ey kötülük yapanlar diyeceğim. Aslında bu hikayeden, bu benzetmeden çıkarmamız gereken en değerli derslerden bir tanesi, iki akıllı ve akılsız olan kızların güveyden beklentisi neydi? Cenneti düşünürken siz ne hayal ediyorsunuz? Tanrı ile yüzleştiğinizde, onun egemenliğine tamamen girdiğinizde neler bekliyorsunuz ondan? Bana şunu verecek, bana bunu verecek, bana böyle yapacak, bana şöyle yapacak. Siz onu mu istiyorsunuz? Yoksa onun size vereceği bir şeyi mi istiyorsunuz? Arzunuz, odak noktanız ne? Sık dişini, diğer tarafta her şey senin mi? Güveyi istemiyorsanız, güveyi tanımıyorsunuz demektir. Güveyi tanısaydınız onların değerli olduğunu düşünmezsiniz. Güveyi tanısaydınız hurileri düşünmezdiniz. Güveyi tanısaydınız şarabı düşünmezdiniz. Güveyi tanısaydınız Tanrı'yı tanımak isterdiniz. Onu severdiniz. Odak noktanız Tanrı'nın kendisi olurdu. Fakat buradaki o beş akılsız kızın odak noktası ne? Tanrı bana ne verecek? Onun davetini istiyorlar. Onun davetine katılmak istiyorlar. Ama onu istemiyorlar. Bu çok ciddi ve önemli bir ders bizler için. Onu mu istiyorsunuz? Onun size vereceği bir şey mi istiyorsunuz?
Ve bölümümüzün son ayeti, bu nedenle uyanık kalın çünkü o günü ve o saati bilemezsiniz. Uyanık kalın derken elbette bu fiziksel anlamda değil, ruhsal anlamda uyanık kalmak. Gerçekten bu iman sizin imanınız mı? Yoksa etrafınızdaki insanların imanından aldıklarınızla mı geçinmeye çalışıyorsunuz? Yeteceğini düşünüyorsunuz. Ya ileride hallederiz. Hani vardı ya çocukken de cami içinde öyle derlerdi. Yaşlanınca gideriz. İnanç birçok insanlar için böyle bir şey. Kilise için de geçerli. Havralarda da eminim farklı değildir. O zamanı geldiğinde sık sık gideriz. Zamanı geldiğinde biz de dualarımızı ederiz. O zaman ne zaman? Bilmiyoruz. Ve gerçekten yapacak mısın? Gerçekten o gün arzulayacak mısın? Onu yapmanın sebebi diğer tarafa hazırlık mı? Biraz daha az yanalım, biraz daha fazla şundan olsun, bundan olsun mu? Gerçekten Tanrı'yı tanıyor musunuz? Tanımak istiyor musunuz? Etrafınızdaki insanların imanı size yetmeyecek. Etrafınızdaki insanların daveti size yetmeyecek. O günün ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Onların yağları o sizin yağınız değil. Ve birçok insanda olduğu gibi dışarıdan iyi bir insan olarak, iyi bir Hristiyan olarak görünme çabası olabiliyor. Yani kandilim var. <laughs> Bende de var. Onlarda olan bende de var diyerek bir dış görünüş var. Ama o kandilin yağı var mı? Yeteri kadar yağ var mı? Denenme geldiğinde, zor günler geldiğinde oradaki yağ yetecek mi? Yoksa yetmeyecek mi? Son olarak sizlere sorum. Benzetme sırasında anlatırken de birçok defa sordum. Onu tanıyor musunuz? Tanrı'yı tanımak istiyor musunuz? Yoksa Tanrı'nın size vereceğini mi istiyorsunuz? Ben sana bunları vereceğim, sen bana bunları vereceksin gibi bir A T M yaklaşımınız mı var Tanrı'ya? Bu değerli bir soru ve ciddi bir şekilde sorulması gereken bir soru. Evet, hayatımızda birçok fırsatımız olabiliyor ama bazen de olmayabiliyor. Bu soru bugün üzerine düşünülmesi gereken bir soru. Bunun amacı korkutmak değil, amacı ciddiyeti anlatmak. Yani kardeşim hazır mısın, hazır değil misin? Elbette önemli bir şey bunu söylemek. Fakat size bunu paylaşmamın sebebi yanacaksın, şöyle yapmazsan şöyle bilemeyiz. Fakat bugün bir cevap ver. Onu tanıyor musun ve onu tanımak istiyor musun? Ve onu tanımak isteyeceğin garantisi nedir? Bugün fırsatın varken, bugün <laughs> burada benimleyken zaman ayır, onu davet et, onu sor. Tanrım seni tanımak istiyorum. Seninle ilişkimin olmasını istiyorum. Seninle ondan duyduğum laflarla, hacı hocaların anlatımlarıyla değil, seni tanıyarak, seni bilerek ilerlemek istiyorum. İşte bu güvey, bugün gelecek olan güvey İsa Mesih. İsa Mesih aracılığıyla kuracağınız bağ, bugün kuracağınız bağ, o son günde seni tanıyan, seni bilen bir Rabbin geleceğini anlayarak, bilerek ve iman ederek yaşamanız demektir. Umutla o günü beklemek demektir. Korkuyla, panikle değil, onu bilerek o geldiğinde ölüm ne zaman isterse gelsin, benim yağım o gün yetecektir.
Burada o zaman bilmeyen insanlar için de bir soru. Buradaki güvey kim? Buradaki güvey İsa Mesih. Göklerin egemenliğini tekrar tamamıyla ve kalıcı şekilde sağlayacak olan İsa Mesih bir gün geri gelecek. Zamanını, saatini, gününü, ayını, yılını bilmiyoruz. Fakat geleceğini biliyoruz. O gün geldiğinde tanıdığı insanlarla, o ilişkisi olan insanlarla ilişkisi devam edecek. Fakat onu tanımayan, onu reddeden ve onun bir anlamda tanımadığı kişiler onun egemenliğine giremeyecekler. Kapı kapanacak. Bugün sizlere davetim bir korku dolu bir davet değil. Samimi bir ilişkiyle Tanrı'yı gerçekten arzulamanız için, gerçekten onun yollarında yürümeniz için bir fırsat. Onu tanımak istiyor musunuz? Samimi bir ilişki kurmak istiyor musunuz Tanrı'yla? Bugün cevaplamanız gereken soru bu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Soru ve düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki benzetme videomuzda görüşmek dileğiyle. Esenlik olsun.